Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Maalesef acı bir haberle daha karşınızdayım. Antalya'nın Kemer ilçesine tatile giden ve 5 gündür kendisinden haber alınamayan 26 yaşındaki Samet Işıtan'ın cansız bedeni 20 metrelik uçurumda bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim dostlar. Geçen cumartesi günü Kemer'e bağlı Çıralı'ya gelerek bir kampinge yerleşen üniversite öğrencisi Samet Işıtan 2 Ağustos pazartesi günü sabahı kampingden ayrılarak yürüyüşe çıktı. Sonrasında kendisinden haber alınamayan Samet Işıtan hakkında 3 Ağustos günü kayıp başvurusu yapılmasının ardından Antalya Jandarma Arama Kurtarma Timi, Jandarma Sualtı Arama Kurtarma Timleri ve Tekirova Jandarma Karakol Komutanlığı ekipleri tarafından arama çalışması başlatıldı. Bugün Çıralı yolu üzerindeki dağlık alanlarda arama çalışmaları yoğunlaşırken saat 17.10 sıralarında yaklaşık 20 metrelik uçurumun altındaki kayalık alanda jandarma ekipleri tarafından Samet Işıtan'ın cansız bedeni bulundu. Işıtan'ın cansız bedeni Kemer Devlet Hastanesi morguna kaldırılırken buradaki işlemlerin ardından Antalya Adli Tıp Kurumu'na gönderilecek. Evet dostlar, Allah rahmet eylesin. Sizler bu acı olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya yazın. Birlikte tartışalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Gencecik bir hayat daha maalesef ki